Şimdi bir gelişmeyle alakalı bağlantı yapacağız. İstanbul İkitelli Organize Sanayi Bölgesi Milas Caddesi'nde bulunan kimya deposunda yangın çıktı. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Ayrıntıları Yağız Şenkal'dan alacağız. Yağız.
Yangının çıktığı yer e, TEM otoyolu Mahmut Bey gişelerine çok yakın bir noktada. Hemen Başakşehir'in girişinde İkitelli diye tabir ediliyor burası, İkitelli bölgesi. E, burada bulunan organize sanayi sitesinde Milas Caddesi, tam adres bu. Bir kimya deposu var. Henüz bilinmeyen bir nedenle kısa süre önce yangın çıktı ve bu yangın devam ediyor. Alev alev yanıyor hemen e, TEM kenarındaki bu caddedeki e, kimya deposu. İtfaiye ekipleri olay yerine vardı. Biraz önce itfaiye yetkililerinden bilgi aldığımız kadarıyla e, mahsur kalan biri yok. Yani en önemli gelişme bu. Evet, çok e, fena bir görüntü. E, siyah dumanlar yüzlerce metre yüksekliğe ulaştı. Alev alev yanıyor depo ama aldığımız bilgiye göre, ilk belirlemelere göre e, bu yangından mahsur kalan kimse yok. İtfaiye ekipleri bölgeye ulaştı ve yangını söndürmeye devam ediyorlar. Tabii ihbarla beraber hemen hem polis ekipleri hem de sağlık ekipleri de olay yerine gönderildi. E, görüntüye baktığınızda metrelerce yüksekliğe çıkan alevler var. E, yüzlerce metre yüksekliğe çıkan siyah dumanlar var. Tabii bu siyah dumanın sebebi kimya deposu olması. Çünkü petrol türevi ve kimya, kimyevi türevli maddeler yandığında e, bu işte görüntüyü oluşturuyorlar. Siyah dumanlar ortaya çıkıyor. Akabinde hemen itfaiye ekipleri olay yerine gitti. Yangını söndürmekle uğraşıyorlar. Ancak bir kez daha söyleyelim, en önemli bilgi bu. Çünkü şu anda elimizdeki e, böyle durumlarda, böyle büyük yangınlarda ilk baktığımız şey acaba mahsur kalan biri var mı, yaralanan biri var mı? İtfaiye yetkililerinden aldığımız ilk bilgiye göre olayda tüm çalışanlar dışarı çıkmayı başardı ve mahsur kalan kimse olmadı. İtfaiye ekiplerinin yangını söndürme konusundaki çabaları devam ediyor.
Evet, İstanbul Haber Müdürümüz Yağız Şenkal'da aktardı. İstanbul İkitelli'de çıkan kimya deposunda çıkan bu yangında mahsur kalan kimsenin olmadığı belirtiliyor. Yoğun bir şekilde yanmaya devam ediyor. Tabii kimyasal maddelerin yoğunlukta olduğu bir üretim noktası orası. Kimya deposundan bahsediyoruz. O yüzden de e, yoğun bir şekilde kara dumanların yükseldiğini de söyleyebiliriz. Ekiplerin çalışmaları da bir yandan hızlı bir şekilde elbette devam ediyor. E, Zira önemli de bir noktada bulunuyor bu yangının çıktığı e, yer. Biz gelişmeleri aldıkça elbette ekranlarınıza taşıyacağız. Bu yangına dair son durum şu anda bu şekilde.